İşitme cihazlarında işitme kaybının belirtileri şu şekilde. Kişi duymada zorluk yaşar, az duymaya başlar, kelimeleri yanlış duymaya, yanlış anlamaya başlar. Onun dışında yüksek sesle konuşmaya başlar, televizyon, radyo gibi cihazların seslerini çok yüksek seviyede kullanmaya başlar. Bu da bir işitme kaybı belirtisidir. Burada erken tanı şu şekilde önemlidir. Şimdi bizim alanımızda şöyle bir şey vardır. İşitme kaybıyla anlama kaybı ortaya çıkar. Duymak ve anlamak farklı şeylerdir. Duymayan insan anlama yeteneğini yitirmeye başlar bir süre sonra. Anlama yeteneğini geri düzeltmek için erken tanı çok önemlidir. Bir an önce işitme kaybının sebebi araştırılıp tedavi sürecine başlanıp bu şekilde anlama yeteneğini kaybetmeden hızlı bir şekilde düzeltmeyi amaçlarız. Bu yüzden dolayı erken teşhis önemlidir. Vertigo vücudun denge sisteminde oluşan problemlerdir. Baş dönme, bu halk arasında baş dönmesi olarak biliriz. İç kulaktaki kristallerimizin oynadığı zaman beyne yanlış sinyal gönderirler. Bu da baş dönmesine sebep olur. Vertigo işitme kaybıyla birlikte de ortaya çıkabilir. Bazı hastalıklarda işitme kaybı olmadan da ortaya çıkabilir. Bazı ilaçların yan etkileriyle ortaya çıkabilir. Vertigo'nun bazı başka sebepleri de fazla tuzlu tüketmek. Yani beslenme ve diyet de burada önemli. Bazı hastane ortamında baş dönmesi, vertigo ile başvuru yapan hastalara bir diyet de önerilebilir. Yani burada aşırı tuz tüketimi varsa kişide bu etkileyebilir, vertigo sebebi olabilir. Aşırı sigara kullanımı yine vertigo yapabilir. Kafein içeriği yüksek içecekler, yiyecekler, kahve, kola, bunlar da yine vertigoya sebep olabilir. Aşırı alkol tüketimi vertigoya sebep olabilir. Yani bunlara dikkat etmek gerekiyor. Aynı zamanda üst solunum yolu enfeksiyonları da yine vertigoya sebep olabiliyor. Yani kısacası şöyle söyleyebiliriz. Üst solunum yolu enfeksiyonları, grip, nezle, koronavirüs, bu hastalıklar kulak sağlığını da etkileyebiliyor. İşitme kaybı da ortaya çıkartabilir, vertigo da ortaya çıkartabilir. Vertigo açısından da yine vertigo yaşayan kişiler kulak burun boğaz hekimine başvuru yapıp burada gerekli testlerden geçip daha sonrasında yine vertigonun sebebi ve nereden kaynaklandığı tespit edildikten sonra tedavi sürecine başlaması gerekir. SGK ödemeleri şu şekilde. İşitme cihazlarında SGK'nın bazı bir takım destekleri var. Bunlar yaş yaş değişebiliyor.
Yani çocuk yaştan 18 yaş üstü emekliye kadar bütün yaş gruplarına desteği var SGK'nın. Bu da 18 yaş üstü mesela emeklilerde 4239 lira 20 kuruş karşılıyor.
Ödeme yapıyor.
Bir kulak için bu. Yani bir kulak için 4239 lira 20 kuruş emekli için. Bunu ayrı ayrı iki kulağa ayrı ayrı karşılıyor sigorta. Yani bu devlet doktorlarının yazacağı reçeteyle birlikte karşılıyor. Devlet hastanelerindeki doktorların yazacağı işitme cihazı reçetesiyle başvuru yaptıkları zaman işitme cihazı merkezlerine bu ödenekten, bu desteklerden faydalanabiliyorlar. 18 yaş üstü çalışanlarda ise 3391 lira 36 kuruş mesela destek veriyor sigorta. Yine devlet doktorlarından, devlet hastaneleri, şehir hastaneleri, fakültelerden çıkan reçeteyle birlikte başvuru yaptığı zaman bir kulak için bu miktarlara ödeme yapıyor. İki kulağa yazıldıysa iki kulağa ayrı ayrı ödeme yapıyor sigorta.